Merhabalar herkese. Norveç satranç turnuvasında bugün dünyanın bir numarası Magnus Carlsen ile dünyanın iki numarası Hikaru Nakamura karşı karşıya geldiler ve klasik tempodaki oyun erken bir beraberlikle bitince kazananı belirlemek için Armageddon oyununa geçildi. Beyazlarda Carlsen'in 10 dakikası, siyahlarda Nakamura'nın 7 dakika süresi vardı ve siyahlara beraberlik dahi yetiyordu. Bakalım neler yaşanmış bu karşılaşmada. D4'te başlıyoruz. D5, C4'te vezir gambiti, C6 ile Slav savunması gelmiş Nakamura'dan. At F3, at F6 ve at C3'ten sonra Nakamura burada C4 piyonunu alıyor. G3 hamlesiyle filini G2'den geliştirmek istedi Magnus Carlsen. Şimdi B5 ile C4 piyonunu aldı ve o piyonu savundu. Artık bir piyon üstün burada Hikaru Nakamura ama neyin karşılığında fil G2'ye yerleşti ve çok önemli bir çaprazdan tabii ki aktiflikleri olacak burada. Aynı zamanda at çarpı B5 gibi bazı durumlarda taktik temalara da bakmak lazım. Bu filin çaprazının açık olduğu zamanlarda E6 hamlesi geliyor Nakamura'dan. Kısa rok hamlesinden sonra fil B7 ile aynı fianchetto fili G2'deki fianchetto fili B7'den karşılandı. At E5'e yerleşiyor ve gördüğünüz gibi fazla piyon aldınız ama bazı zayıflıklar veriyorsunuz. Şu anda bu taşların gelişimiyle alakalı sıkıntı yaratılacak. Çünkü C6'ya iki tane taşın baskı yaptığını görüyoruz. Vezir C8 hamlesiyle C6 desteklendi. B3 hamlesiyle Carlsen bir piyon daha vermiş gibi görünüyor. En azından fazla piyon üstünlüğünü siyahların devam etmesini sağlayabilir bu hamle ama eğer C çarpı B3 alsaydı bu klasik hamlelerden, klasik yarma hareketlerinden bir tanesi vezir çarpı B3 hamlesiyle birlikte burada beyazlar güzel bir gelişim elde edebilir. C hattını da açtıktan sonra herhangi bir kalenin fil geliştikten sonra C hattına yerleştiğini düşünürseniz burada bayağı siyahlar acı çekebilirdi. İşte burada B4 hamlesi geliyor Hikaru Nakamura'dan. Ver atı diyor. At A4 karesine yerleşince de C3 Nakamura diyor ki benim çok güzel bir bağlı geçerim oldu. C3 karesine doğru piyonumu ilerledim ama orası tabii ki yıkılmak istenecek. Carlsen tarafında A3 hamlesi geldi. B4'e saldırı, dolaylı yoldan C3'e saldırı demek burada. Hikaru Nakamura'nın hamlesi fille zaten B4'ü savunuyor. At B D7 olmuş. E5'teki atı kaldırma çalışması B8'deki atın D7'ye gelmesiyle oluşturuldu. At B A B4'ten sonra fil B4 hamlesi geliyor ve şimdi Magnus Carlsen'in hamlesi fil A3. Carlsen çok önemli bir taşı ortadan kaldırmak istiyor. B4'teki fil. B4'teki fil neden önemli? Çünkü arkasına doğru bakın, bu siyah kareler gerçekten çok çok zayıf. Birazdan zaten o zayıflıkları daha da iyi anlayacağız. Hem de siyahlar rok atamamışken bu filin ortadan kalkması siyah karelerde daha büyük sıkıntılar doğurabilir. Burada Nakamura A5 oynuyor. Diyor ki fil B4 alırsan AB4 alacağım. Ve çok sağlam bir konum var. Burayı yıkmaya çalışmıştı rakip. Yıkılmadı ve senin A piyonun da ortadan kalktı. Artık bu piyonlar rakipsiz mi kaldı yoksa gibi düşünebilirsiniz. Fakat Carlsen gidip fil B4 almıyor ve pozisyondaki en doğru hamleyi oynuyor.
At çarpı C3 Carlsen'den at fedası geliyor. Bu at fedası Nakamura tarafından alınmadı ama eğer alınsaydı ne olurdu? Alınsaydı hamle at C4'tü. At C4 işte filin çaprazı çok önemli. Koyu renkli kaleler çok önemli demiştim. Fil atı alma pahasına oraya o çaprazdan kaçınca bu filin çaprazı açıldı. At C4'ten sonra at D6 ile bir şah vezir çatalı var ve bu şah vezir çatalından siz kaçmaya çalışırsanız da yine başınıza işler gelecek. Vezir B8 gibi bir hamle oynarsanız at D6 eğer şah filin çaprazına kaçarsa at çarpı B7 alarak şah çekerek konuma devam edebiliyorum. Hatta devam edelim. Şah G8 olsun. Benzer aynı değirmen durumuna düşmeyelim diye aynı konumlar tekrarlanmasın diye şahı G8'e kadar kaçayım. Burada da kale istendiği için kale C1 hamlesi gelecek. At istekte ama karşılığında fil istekte. Vezir B7'den sonra da kale çarpı C3 gibi bir varyant olabiliyor. Beyazlar çok üstün. Neden? Çünkü bu filin inanılmaz bir fil olduğunu, bu piyonun çok zayıf olduğunu söyleyebiliriz ve bu pozisyonda işte kale C8 savundum, vezir C2 saldırdım. Bayağı bir derinlemesine baktım beyazların nasıl bir pozisyona ne kadar rahata ulaşabildiğini görmek için buraya sürekli baskılar geliyor. At D5 ile o baskılar engellenirse fil çarpı D5 ve tabii ki bu piyon açmaz da E çarpı D5 alınırsa da herkes o piyona baskı yapmaya gelecek. Gördüğünüz gibi beyazlar burada çok üstün, çok rahat bir pozisyonu eline geçirmiş olurdu bu piyonun zayıflığı sayesinde diyelim ve dönelim oyuna. Oyunda gidip de Nakamura burayı almıyor, kısa rok atıyor. Çünkü yani bu atın C4'ten D6'ya zıplama temaları tabii ki Nakamura'nın kabul edebileceği bir şey değil. Fil B4 geldi. A B4'ten sonra şimdi bu atlar arasında tansiyon var. Kaleler arasında tansiyon var. Bir de at isteniyor. Burada Magnus Carlsen bilgisayarın en doğru hamlesini at çarpı D7'yi oynuyor. At çarpı D7'den sonra da at A4. Ya vezirle alınsaydı yine at A4 gelebilirdi. Bu sefer at B6 çatal işleri olacaktı. Hatta şöyle göstereyim o çatalı. Vezir çarpı D7 alınacağından dolayı böyle çatal işleri olabilirdi. Ve gerçekten yine kuvvetli bir konumu olacaktı beyaz taşların. Hala kuvvetli bir konum var. Çünkü bu atın baktığı kareler bu atın savunması gereken kareler şeklinde ve C6'daki piyon hala büyük bir zayıflık. Fil A6 hamlesi geliyor. Nakamura pozisyondaki sıkıntı taşlarından bir tanesini en azından oyuna katmak isteyecek. Bu filini bu çapraza doğru geliştirdi. Şimdi Carlsen vezir D2 oynuyor ve B4'teki piyona doğru bakıyor ama bu piyonu savunma görevi var o vezirin hala. Tabii Carlsen'in konumu şu an şiir gibi işliyor. Neden? Çünkü vezir D2 oynuyorum. Ünlem. Neden? Diğer kaleyi de oyuna katacağım. Bütün taşlarımı oyuna katıyor. Bu C3'e C6'ya özür dilerim. Baskı yapa yapa devam edeceğim pozisyonda. Fil B5 hamlesi geldi. B7'deki fili B5'e atmak önemli tabii ki. Hem A4'e bakıyorum hem C6'yı destekliyorum. Kale F C1 hamlesinden sonra kale A6 geldi. Bu çaprazdan kendini attı. C6'yı destekledi Nakamura. Carlsen ise burada E3 oynuyor. Diyor ki ben vezir B4 alacağım ama gidip de bu E2 piyonunu boşta bırakmayayım. Bu fil çarpı E2'lerde olmasın diyor. E3 oynuyor. Şimdi vezir A8. Nakamura'nın yapacağı bir şey yok. B4 piyonuna veda etti. Bu vezir kanadındaki yapısal üstünlük diyelim beyaz taşlara bu piyonun kazanılmasını sağladı ve E3 hamlesinden sonra da vezir A8'i söylemiştim. A4'e doğru bir baskısı var Nakamura'nın. Vezir çarpı B4 zaten hem piyon kazandı hem de A4'ü desteklemiş durumda. Şimdi tahtaya bakarsanız tahtada siyahların 5 piyonunu, beyazların 6 piyonunu göreceksiniz. Yani Carlsen bir piyon verdiği açılıştan bir piyon üstün bir şekilde çıkmış durumda. At B6 hamlesiyle A4'e bir saldırı daha geliyor ve burada şu hamle mantıklı değil, onu da hemen anlatalım. Vezir çarpı B5 mantıklı olmaz çünkü C çarpı B5 var, sen de vezir alıyorsun ama kale F A8 bir de bu istek var. Aynı zamanda şöyle bir açmaz olduğu için burada siyahlar taş kazanırdı ama kale C5 hamlesi geliyor Carlsen'den. Kale C5'te kale çarpı B5 hamlesini istiyor. Doğal olarak artık C B5'e fil A8 alabilecek ve vezir kazanabilecek ama bunu engelleyen at D5 gelmiş Nakamura'dan. Fil çarpı D5'e de E çarpı D5 hamlesi geliyor. Şimdi Magnus Carlsen artık tamam diyor. Buradan ben elde ettiğimi elde ettim. Bu piyon geride kalmış piyon. Ben bir piyon öndeyim oyun sonunda. Kale CC1 döneceğim ve bu kale görevini burada tamamladı diyerek devam etmeye çalışacak oyunla. Fakat Nakamura da ne yapacak? Nakamura da tahtayı karıştırma peşinde. H5 oynuyor. Diyor ki ya vezir kanadında bir şeyler oynadık. Bir piyon geriye düştüm. Tamam. Buradan taş kırışlarına izin vermeyeceğim. Bir piyon geride olduğum bir oyun sonuna girmeyeceğim ben. Birazcık tahtayı karıştırma peşindeyim. Şah kanadını zayıflatma peşindeyim. H4 sürüşünden sonra kale E8 hamlesi geldi ve vezir C3 hamlesinden sonra da vezir C8 de burada Nakamura vezir H3'e doğru girmek istiyor ama burada da çok büyük bir sıkıntı yokmuş aslında çünkü vezir H3'te tek başına hiçbir şey yapamaz. Önemli olan burada Nakamura'nın bir ara fil E2, fil F3 hamlelerini yapabilmesiydi. Nakamura o hamlelerde geç kalıyor ve vezir H3 gibi seçeneklere bile vezir C2 ile beyazlar üstünlüğünü devam ettirebiliyor. Carlsen ise burada at C5 oynuyor. Bakıyor Nakamura'nın kuvvetleri vezir kanadına doğru gitmek istiyor. Ben diyor gel bu kaleleri değişmek istiyorum seninle. Kale çarpı A1, kale çarpı A1 hamlesinden sonra Nakamura şah kanadından devam ediyor. G5, G5 hamlesinden sonra H çarpı G5 ve bir de H4. Ne istiyor Nakamura? Nakamura diyor ki şimdi senin atın çok iyi bir konumda ve benim geride kalmış piyonumu bloke etti. Buralarda da önemli alanların sahibi gibi. Ama bunu ben stratejik olarak kendi lehime çevirmeye çalışacağım. Bende de fil var ve filim F1 karesine doğru bakıyor. Uzun menzili şah kanadında kullanabilirim. Eğer burada Carlsen bu piyonu alsaydı vezir G4'e girecekti. Şah buraya kaçamıyor ve işte buraya kaçtık. Vezir çarpı H4 tekrar geriye döndükten sonra vezir G4 hamlesi var ve yine kaçalım. Buraya veya buraya fark etmiyor. Burada Nakamura'nın fil F1 diye bir hamlesi var. Fil F1 ne biçim hamle? Vezir G2'den mat istiyor ama fil fedası kale çarpı F1'e şah G7 ve kale H8 ile mat engellenemiyor burada gördüğünüz gibi. Bu yüzden dikkatli olması lazım Carlsen'in. Tabii ki bu fedaları almayacak. Carlsen de güzel bir hamle buluyor burada. Hala hafif üstünlüğü var. O hafif üstünlüğü veren tek hamle.
E4. E4 hamlesi, yani ne yaptık yani bu piyonu sürdük, ne işe yaradı, bu piyonla nasıl bir bağlantı kurduk? Önemli olan vezirle şah kanadı arasında bir bağlantı kurabilmemiz. Siyah taşlar şah kanadına aktarılabilirken beyaz taşlar burada kendi piyonlarından ötürü yapamıyordu bunu. Şu anda yapabiliyorlar. D çarpı E4'ten sonra ise kale E1 ile birlikte verdiği piyonu geri alma peşine düşecek Magnus Carlsen. Şimdi Nakamura vezir G4'e girdi. G3 karesine doğru bakışları var. G5'e doğru istekleri var. Vezir E3 hamlesi ikisini birden desteklemeye devam ediyor. H çarpı G3, F çarpı G3 hamlesinden sonra da burada Nakamura şah G7 oynuyor. Diyor ki ben kale A8 oynayabilirim belki ve tahtaya bakıldığı zaman şimdi yani beyazlar bedavadan piyon alabiliyor gibi görünüyor ama bu piyon aslında birazcık zehirli bir piyon. Eğer at çarpı E4 alınırsa kale çarpı E4 hamlesi var Nakamura'nın. Vezir çarpı E4'e de vezir çarpı G3 var. Evet, kalite önde ama önemli olan sürekli şahları durdurabilmek. Vezir G2 kapanırsa kale boşta kalacak. Şah buraya kaçamıyor zaten. Şah diğer tarafa kaçınca da sürekli şahlarla Nakamura burada E4'ü alması için belki de Carlsen'e biraz teşvik ediyor ama E4'ü alsa beraberliği sağlayarak Armageddon'u kazanacaktı Nakamura. İşte burada şah G2 hamlesi geliyor Carlsen'den de. Carlsen diyor ki ben birazcık buraları sağlamlaştırayım, ardından E4'ü alma peşine düşeceğim. Şimdi Nakamura'nın hamlesi ise kale H8. Burada vezir F3 diye bir hamle var. Nakamura bu şekilde beraberliği sağlayabiliyormuş. Vezir çarpı F3'ten sonra E çarpı F3 var ve şah çekiliyor. Kale isteniyor. Şah F2 hamlesinden sonra da fil E2 bağlanabilirmiş. Evet, yani iki piyon üstünlük var beyaz taşlarda ama özür dilerim, bir piyon üstünlük var. Bunu nedense piyon olarak saymadım. Bir piyon üstünlük var ama burada bir duble var. Piyonların yapıları ayrık ve gerçekten bu piyonlarla oyun kazanmak oldukça güç olabilir. Dengeli bir tahta birer buçuk dakikada süre tabi hala oynanabilir durumlar var burada. Nakamura böyle oynamıyor. Nakamura kale H8 oynuyor. Nakamura diyor ki H sütunu benim otobanım oldu. Ben beyaz şaha buralarda sıkıntı yaratabilirim. Bak hala bu filmi çok iyi kullanıyorum. İşte burada Magnus Carlsen vezir çarpı E4 almaya karar veriyor. At çarpı E4 biraz daha iyi bir seçenekmiş. Nedenini şöyle anlatacağım. Vezir çarpı E4 hamlesinden sonra Carlsen burada vezir çarpı G5'i boşta bırakıyor ve o bütün vezir değişilen oyun sonlarında beyaz piyonlar ayrık olduğu için gerçekten oyunu kazanmayı hayal etmek birazcık zor. Karışık bir konum yani, oynanacak birer dakikalarda ama bir sürü berabere seçeneği çıkacaktır orada Hikaru Nakamura'ya diyebilirim. Bahsettiğim yapılar vezir G5, vezir E5'te vezirlerin değişildiği yapılar. Fakat burada Hikaru Nakamura birazcık diyor ki ben burada vezir çarpı G5 tek hamlesi Hikaru Nakamura'nın, geri kalan birazcık sıkıntı oyun sonlarına doğru gidecek ama Nakamura diyor ki biz bu kale A8'i boşuna mı koyduk? H sütunundan yardırıyorum. Vezir H3 şah çekiyor Nakamura. Büyük bir hata. Vezir H3 nasıl büyük bir hata olabilir? Hemen bakalım. Şah F3 hamlesi geliyor Magnus Carlsen'den ve şah F3'ten sonra şunu fark ediyoruz.
Nakamura nereden şah çekecek? Bu hücuma nereden devam edecek Nakamura? Şah F3 dünyanın en güvenli şahı değil ama güvenli bir şah haline geldi. Eğer böyle bir hamle oynanırsa da şah F4 hamlesi var. Şah F4'e bakın. Buralarda piyonlar bu kare tutuluyor ve gerçekten güvenli bir şah diyebilirim. Görece güvenli bir şah diyebilirim. Siyah şahtan daha güvenli görünüyor burada. İşte Nakamura'nın buradaki hamlesi fil F1 buraya girerken Nakamura beyaz karelerde şov yapmayı amaçlamış. Fil G2'den vezir düşürmek istiyor. Fakat o şah F4 karesine geldi ve dedi ki ben artık bu fikirlerden de kendimi kurtardım. Ne yapacaksın diyor Nakamura'ya. Nakamura tabii ki birazcık bu şah çekememesinden kaynaklı muhtemelen konumdan rahatsız oluyor artık. Çünkü hem iki piyon geride hem de yavaş yavaş artık bu E hattındaki taşlarda, daha doğrusu vezir ve at da kendine doğru yüklenmeye başlayacak. Nakamura'nın hamlesi ise bir tuzak. Canlı yayında benim de oyunu gördüğüm anda aklıma gelen bir tuzaktı. Vezir H2. Nakamura ne yapıyor? Fili kaybettin Nakamura. Eğer burada Carlsen ufak bir dikkatsizlikle kale çarpı F1 alsaydı kale H4 hamlesi vardı. Buradaki piyon açmazı alındı ve ardından veziri düşürerek beraberlik fırsatını sağlayabiliyordu veziri düşürdükten sonra Nakamura. Ama Magnus Carlsen bunu fark ediyor. Diyor ki vezirimi mi düşüreceksin? Vezir artık orada değil. Vezir E5 şah, şah G8'den sonra da bedava fili Magnus Carlsen alıyor. Tabii ki çok gergin bir oyun. Her şey olabilirdi ve vezir G2 ile F1'deki kale istenince de Magnus Carlsen oyunun 40. hamlesinde kale A1 oynadı ve klasik tempoda çok sıkıcı diyebileceğim, hızlı bir beraberlik oldu diyebileceğim oyundan sonra Armageddon'da açılışta Carlsen öne geçti. Sonra Nakamura saldırıp acaba mat mı ediyor dediğimiz konumlar oldu. Carlsen savunmayı başardı ve en sonunda da bir taktik hatayla Carlsen burada galip gelmeyi başardı Nakamura'ya karşı. Gerçekten nefes kesen bir karşılaşmaydı, heyecanlı bir karşılaşmaydı. Sürelerin de azalmasıyla tabii ki daha da fazla heyecan arttı. Kale A1'den sonra kale A8, ardından A8'i alarak mat etmek istiyor burada beyaz taşlar. Hikaru Nakamura ise terk etti. Neden terk ediyor? Çünkü eğer vezir F2 şah çekilirse şahın G4 karesine gittiğini görecektik ve yine siyah taşlar güzel bir, düzgün bir şah çekemeyecek konumda ve artık taş geride olduğu için mat varyantlarında tutamadığı için burada oyunu terk etmesi mantıklıydı. Aynı şey vezir D2 hamlesinde de geçerli. Şah G4 karesine gittikten sonra siyah taşların burada herhangi bir umudu kalmıyor. Çünkü düzgün şah çekemiyorlar tahtada. Beyaz şahı zor durumda bırakamıyorlar. Güzel bir zincir, güzel bir duvar burada beyaz şahı savunuyor ve Magnus Carlsen o 1-2 şah savunma hamlesiyle birlikte Nakamura'yı mağlup etmeyi başarıyor. Ben sizlerle bu karşılaşmayı paylaşmak istedim. Umuyorum benimle aynı keyfi aldınız. Yarın saat 6'da yine canlı yayındayız. Norway Chess'in 8. turu karşılaşmalarıyla sizlerle birlikte olacağız. Tabii ki videoyu beğenmeyi ve bir de yorum bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.